Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkesin yeni yılını kutluyorum. Sağlık, mutluluk, başarı getirmesini temenni ediyorum. Bugün sizlere bu lastiğin nasıl örüldüğünü göstereceğim. Bilen arkadaşlarım mutlaka var. Bilmeyen arkadaşlarıma da yol göstersin istiyorum. Ayrıca yaptığım eldivenimi de ileriki günlerde size tanıtacağım ve yapılışını göstereceğim. Ama öncelikle lastikle başlamak istiyorum. Her ürünümüzde kullanabileceğimiz şık duran değişik bir lastik modeli. Başlayalım ve birlikte görelim istiyorum. Bu arada şişim 4 numara ve ipim normal bildiğimiz örgü ipliği. 20 tane ilmek attım ben. Ve ilk sıra olduğu için ilk ilmeğimi örerek alıyorum. Ve ters olarak aldım. Ve düz ilmeklerimiz bu örgüde farklı alacağımız yerler. Normalen şuradan aldığımız ilmeğimizi arkadan alıyoruz ve şişin arkasından değil ön tarafından doluyoruz. Ters ilmeğimizi bildiğimiz gibi örüyoruz. Yine düz ilmeğimizi arkadan alıyoruz ve şişin ön kısmından doluyoruz. Ters ilmeğimizi normal alıyoruz. Düz ilmeğimizi arkadan alıyoruz ve şişin önünden doluyoruz. Sadece ilmek atışlarımız, ip atışlarımız farklı olduğu için görünümümüz öyle farklı ve şık duruyor. Sizler de örerken görün istedim. Bilmeyen arkadaşlarıma fikir olsun istedim. Malum artık kış aylarındayız ve içimizi ısıtacak bir şeyler örmeyi deniyoruz hepimiz. Size de bir yol göstersin istedim. İlk sıramız böyle bitti arkadaşlar.
Şimdi arkaya döndük. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve sıradaki örgüm düz olduğu için ipimi arkaya alıyorum. Ve yine ilmeğin arka kısmından alıp şişin ön kısmından ipimi geçiriyorum. Terslerimi şimdi artık ilmeklerim dönük oluyor arkadaşlar. İlmek atışım farklı olduğu için ve ters örgümüzü görüldüğü üzere örüyoruz. Düz örgümüz ilmeğin arka kısmı, şişin ön kısmı ve geçiriyoruz. Ters ilmeğimiz görüldüğü gibi şu şişin ön tarafında duran yerden alıyoruz. Düz ilmeğimiz arkadan ve şişin önünden atıp çıkarıyoruz. Ters ilmeğimiz ve düz ilmeğimiz. Örgümüz çok kolay. Sadece ip atışlarımız farklı. Farklı olduğu için de görünüm de tabii ki daha farklı. Bu da örgüleriniz için bir dipnot olsun istedim. Yine ilk ilmeğimiz örmeden alıyoruz. Yanındaki ilmeğimiz düz örgü olacağı için ipimizi arkaya çeviriyoruz ve ilmeğin önünden değil arkasından alıyoruz ve şişi önünden doluyoruz. Eğer <clears throat> ip atışlarımızı bu şekilde yapmazsak, ilmek alışlarımızı bu şekilde almazsak bu görünümü elde edemiyoruz arkadaşlar. Düz ilmek, ilmeğin arka kısmı, şişin ön kısmı. Ters ilmeğimiz, düz ilmeğimiz, ters ilmeğimiz, düz ilmeğimiz, ters ilmeğimiz ve düz ilmeğimiz.
Örgümüz büyüdükçe her modelde olduğu gibi örgü tarzımız daha çok kendini gösteriyor. Standart lastiklerden sıkılmış arkadaşlar için ideal bir çözüm bence. Düz ilmeğimiz ve ters ilmeğimiz. Düz ilmeğimiz, ters ilmeğimiz ve sıramız bitti. Bir sıra daha öreyim arkadaşlar. Örnek birazcık daha belirginleşsin. Baş ilmeğimi hiç örmeden aldım. Düz ilmeğimiz, ilmeğin arka kısmı ve şişin ön kısmı. Ters ilmeğimiz olduğu gibi ördük. Düz ilmeğimiz. Esneklik açısından da yine esnek bir örgü olmuş oluyor. Gerçek lastik gibi. Ve sıramızı sonlandırdık. Gördüğünüz gibi böyle bir görünüm, zikzak bir görünüm elde etmiş oluyoruz. Dediğim gibi bebek kıyafetlerinde de güzel gidiyor. Büyük kıyafetlerinde de güzel gidiyor. Umarım başarılı olabilmişimdir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka tariflerde, başka videolarımla buluşmak umuduyla. Hoşça kalın diyorum. İyi seyirler. Yapmak isteyen arkadaşlarım varsa kolay gelsin. Hoşça kalın. Nice yıllar, iyi günler.